Değerli dostlar, hepinizi geniş zamanlı sevgilerimle selamlar, saygılarımı sunarım. Bugün 18 Ekim 2020 Pazar. Geçen hafta sonu Bursa'nın Karacabey ilçesinde bulunan Longoz Ormanı'nı ziyarete gittim. Müthiş bir doğa harikasıyla karşılaştım ve sizlerle bu eşsiz güzelliği paylaşmak istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Kanala abone olup değerli yorumlarını esirgemeyen sizlere öncelikle teşekkür eder. Bu tarz videoların devamını kaçırmamanız için bildirim zilini açmanızı rica ederim. İyi seyirler. Bursa'nın Karacabey ilçesinde Marmara Denizi'nin kıyısında eşsiz doğal güzelliklere sahip Karacabey Longozu, koronavirüs salgını sürecinde açık havada günübirlik izole tatil arayan ziyaretçilerden yoğun ilgi görüyor. İlçe merkezine yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün koruması altındaki longoz, kumlu yolları, büyük sazlıkları, heybetli ağaçları, kuş sesleri, yer yer su birikintileri ve Dalyan Gölü ile ziyaretçilerini karşılıyor. Endemik bitki türleri, ilkbaharda açan nilüfer çiçekleri, yabani meyveliler ve nadir kuş türlerini barındıran longoz, huzurlu ortamıyla ziyaretçilerini adeta büyülüyor. Deniz seviyesinin altında oluşan ormanlar olarak tanımlanan, yağışlar neticesinde biriken suyun yılın büyük bölümünde tabanında kaldığı longozda yazın yürüyerek gezilen alanlarda kış mevsiminde kayıklarla ilerlenebiliyor. Ormana hayvanlarını sulamaya ve otlatmaya getiren kırsal mahalle sakinlerinin kullandığı ahşap kütüklerden yapılma yaklaşık 100 yıllık köprü de longozun eşsiz manzarasının seyir keyfine imkan sağlıyor.
Oyuncu Şahan Gökbakar'ın fenomen karakteri Recep İvedik 6 filmi için Longoz'da inşa ettirdiği bungalov evler de ziyaretçilerin ilgi odağı oluyor. Yüzlerce göçmen kuş türünü ağırlayan, Türkiye'den sadece göç ederken geçen ve geçit türleri olarak adlandırılan kuşların da mola yerlerinden olan Karacabey Longozu ve Dalyan Gölü, kumul toprak yapısından oluşması, zengin bitki türleri ve bu besinlerle yaşamını sürdüren hayvanlar için büyük önem taşıyor. Avlanmanın yasak olduğu Longoz'a en yakın kırsal mahalle olan Bayramdere'de yaşayan vatandaşlara ait mandalar yaz aylarında bu gölde serinliyor. Türkiye'nin sayılı longozlarından olan bölge yaban hayatı geliştirme sahasında bulunuyor. Pelikan, kuğu, balıkçıl ve ördeklerin doğal yaşam alanı olan longoz, yüzeyinde açan nilüfer çiçekleriyle ayrı bir güzelliği barındırıyor. Kış ve ilkbahar yağışlarıyla artan su seviyesine paralel olarak longozun habitatı canlılık kazanıyor. Yaz aylarının ilerleyen günlerinde ise belirli alanlara kadar çekilen sulardan geriye oksijen deposu yeşil bitki örtüsü ile ormanlık alan ve yürüyüş yolları kalıyor. Videoyu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu arada kanala destek olmak adına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyelim. İyi günler.